رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah emma ba'd. Allah Celle Celaluhu'ya hamdolsun. Ramazan'ın sekizinci gününe Allah Azze ve Celle bizi eriştirdi. Yine Ramazan programıyla beraberiz. Değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu Bakara suresinde şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ey iman edenler! Oruç sizden önceki ümmetlere yazılıp sizden önceki ümmetlere farz kılındığı gibi oruç size de yazıldı, oruç size de farz kılındı diyor Allah Azze ve Celle. Peki sebebi ne? Peki nedeni neydi? Peki illeti neydi? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Takvalı olursunuz diye, takvalı olasınız diye. Yani Allah Celle Celaluhu'nun orucu bize farz kılmasının asıl temel gayesine takvalı olalım diye. Yani yemekten, içmekten uzaklaşıyoruz. Peki sebebi ne? Nedeni neymiş? Takvalı olalım diye. Şimdi takvanın üzerinde durmamız lazım. Gerçekten Ramazan ayı dediğimizde, oruç ibadeti dediğimizde takvanın ne demek olduğunu çok iyi kavrayıp çok iyi idrak etmemiz lazım. Bununla ilgili inşallah birden fazla video çekeceğiz. Şimdi takvanın birçok tanımını yapmış İslam alimleri. Gerçekten çok böyle kayda değer, gerçekten üzerinde durulacak, tefekkür edilecek, düşünülecek, hayatta tatbik edilecek gerçekten çok güzel tanımlar yapmışlar. Ben sadece birkaç tanesinin inşallah üzerinde duracağım e, bu videolarda. Bugün bir tanesinin inşallah üzerine duracağım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İmam Tirmizi'de geçen bir hadiste şöyle buyuruyor. Kendisi için zararlı olabilir korkusuyla içinde haram olmayan, içinde haram olmayan bir şeyi kul terk etmedikçe Allah katında muttakilerden, takvalılardan olamaz diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın içinde haram yok. İçinde haram yok. Ama kul bunu terk etmedikçe Allah katında takvalılardan, Allah katında indallah'ta Allah Celle Celaluhu'ya karşı korku sahibi olanlardan olamayacağını söylüyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Peki içinde haram olmayan fakat kişiyi sıkıntıya düşürecek olan meseleler nedir? Mesela e, uyku. İnsanı içinde haram olmayan ama insanı sıkıntıya düşürecek olan konulardan bir tanesidir. Mesela bir insan çok fazla uyuduğunda, çok fazla uykunun içerisine dalıp gittiğinde o insan ne olacaktır? O insan tembelleşecektir. Tembel bir insan ne yapacaktır? Yavaş yavaş ibadetleri Terk etmeye, terk etmeye doğru gidecektir. Yavaş yavaş terk eden insan ne yapacaktır? Vakti öldürecektir. Vakti boşa geçirecektir. Dolayısıyla selef alimleri demişler ki çok fazla uyumak kalbe kasvet verir. Kalbi katılaştırır demişler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de ne demişti? Allah'a en uzak olan kalp, kalbi kasvet içerisinde olan kalptir. Bu insanlar kimdir? Peygamber aleyhissalatü vesselam bu insanların da Allah'ı zikretmeyen insanlar olduğunu söylüyor. Yani boş geçiren, vakti öldüren insanlar olduğunu söylüyor. Yine bununla beraber e, içinde haram olmayan ama yine insanı sıkıntıya götüren, yine sakıncası olan olaylardan, konulardan bir tanesi nedir? Çok yemek yemektir. İnsanın haddinden fazla yemek yemesidir. Halbuki biz biliyoruz ki yemek hayatın bir zaruretidir. Hayat şartlarının bir zaruretidir. İnsan mecburen yemek yemek zorunda. Ama haddinden fazla insan yemek yediğinde, haddi aşarak insan yemek yediğinde o insan ne olacaktır? O insanın vücudu ağırlaşacaktır. O insan rahata alışacaktır. Yine o insan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle aç kalarak şeytanı damarlarınıza sıkıştırın. O insan ne yapacaktır? Şeytanın yollarını açacaktır. Kendi vücudunda şeytanın damarlarını, şeytanın yollarını açacaktır. Ve yine o insan tıbben de ispatlanmış olarak şehveti artacaktır. Dolayısıyla insan çok fazla yediğinde haram yok. Ama insanı sakıncaya, insanı sıkıntıya, insanı kötü bir hale doğru götürüyor. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, içinde haram olmayan ama insanı sıkıntıya düşürecek olan şeyleri kul terk etmedikçe Allah katında takvalılardan olamaz. Demek ki biz Ramazan ayına baktığımızda zaten biz neyi görüyoruz? Allah katında e, tabiri caiz ise şüpheli olan şeyler veyahut da bizi böyle sıkıntıya düşürecek veyahut da bizi Allah katında böyle değerimizi haram olmayan e, ama bizim değerimizi böyle yavaş yavaş alta doğru indirecek bazı şeyleri biz ne yapıyoruz Ramazan ayında? Kısıyoruz, minimuma indiriyoruz. Mesela normale göre çok yemek yiyor muyuz? Yok, normale göre çok yemek yemiyoruz. Yine biz bakıyoruz normale göre çok uyuyor muyuz? Hayır, normale göre de çok uyumuyoruz. Daha az uyuyoruz ve daha az yiyoruz. İşte bu nedenden dolayı da Allah Celle Celaluhu ne yapıyor? Bizi oruç dediğimiz ibadetle, Ramazan dediğimiz ayda bizi takvaya doğru Allah Celle Celaluhu inşallah yükseltiyor. Takva ehli olmamızı bu ibadetle, bu ayda böylelikle sağlıyor. Allah razı olsun sabırla dinlediniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.